You got damn motherfucker. Şimdi size Şimon'un hikayesini izleteceğim. Sadece başını.
Gel. Pis, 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 pis. Sen bana bir alışamadın.
Bak şimdi.
Gel buraya. Sana ben her gün yuva yapıyorum. Gel. Pis, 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 pis.
Bak şimdi bak.
Tamam, arkadaşlık yapmak istiyorsun biliyorum ama.
Karanlık çekim. İdare edin.
Ne yapacaksın Şimşek? Çok merak ediyorum. Hayatında hiç adam gibi sosyal... Çıkma. Haydi. E hadi tanış. Tırmalamayın birbirinizi.
Devamı karınca çiftliğimde lanet olası pislikler. Tukan abim. Videoda neden aktif? Ya orada ben şimdi çekildim oradan ya. Çekildim dediğim uygulamada sıkıntılar vardı. Biraz beni deli etti. Dedim ki şu düzelene kadar yokum. Aleyna hoş geldin. İyi yayınlar güzel insan demiş. Burak Genç yeni şarkı çıkardık. Yeter artık her dakika şarkı çıkarıyorsunuz ya. Şunu bir izlesene ya, efsane değil mi? Dur bakacağım onlara. Hemen yenilemelere bakayım. Arkadaşlar Şimşek'e manita yaptık. Ama Şimşek biraz nazlı çıktı.
Aferin lan. O.
<laughs> Ya bu var ya tam bir yavşak ya. Yani bu kedi değil abi. Bu kedi değil yani. Bunda başka bir garip bir şey var. Yani şöyle düşünün. Geliyor böyle mev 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 diye giriyor burana. Oy diyorsun sen sevdirmeye mi geldin diyorsun. Bir dokunuyorsun anında böyle çakıyor. Horde ile Klaf'la takıla takıla psikolojisi bozulmuş. <laughs> Yok lan Klaf çok narin takılıyordu da. Sonraki aksiyon daha komik bak.
O. Ama Şimşek ayıp den.
Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Ya yazık. Çok üzülüyorum buna ya. Ya bu var ya chat'tekiler gibi ya. Abi bir kız var bak. Bu abi bir kız var sıfatı. Aga be. <laughs> Neyse izlersiniz işte. Daha bitirmedim videoyu. Burada bir takım vloglar var. Bakayım ne videolar gelmiş. Şimdi.